Merhabalar sevgili Başaklar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Falhaneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili Başaklar, lütfen sizden fincanıma doğru niyetlerinizi, dileklerinizi, hayal ettiğiniz ne varsa onları söylemenizi istiyorum. Sesli bir şekilde söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Hadi bakalım sizin için açılımımıza başlıyorum. Neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı şöyle bir açıyorum bakalım. Fincanınızda neler neler çıkıyormuş. Hadi bakalım görelim. İnşallah tüm güzellikler sizlerle olsun. Güzel olan ne varsa sizlere çıksın diyelim. Evet, şöyle bir bakın sevgili dostlarım. Bakın öyle bir yola çıkıyorsunuz ki bakın gördünüz mü? Çıktığınız yolda nasıl bir aydınlığa ilerlediğinizi gösteriyor. Yani karanlık günlerin son bulacağını ve karanlık günlerden sonra çıkacak aydınlıkları gösteriyor bizlere. İnşallah siz o aydınlıklara bir ermiş gibi ilerleyecek ve bakın üzerinizdeki kaftanınızı sürüye sürüye gidiyorsunuz. Demek ki ben bu yolların tozunu yuttum ve ilerleyen yollarımda inşallah bana emin adımlarla ilerletecek güce sahip olduğumu biliyor. Ben erdim ve ilerliyorum diyorsunuz sevgili dostlarım. İnşallah tüm güzellikler sizlerle olsun diyelim. Harika şeyler çıkmış gerçekten. Şöyle bir bakıyorum. Güzelliklerle başladık ve güzelliklerle devam edelim. Evet. Sevgili dostum, kaçan balığın peşinde koşuyorsun ama bu balık küçük yani. Sen bunu hani buna doğru ilerlersen diğer gelecek büyük balıkları biraz kaçırırsın gibi görünüyor. Demek ki tek bir odağa, tek bir şeye öyle bir odaklanmışsın ki tek bir konuya, ama onun peşi sıra giden iki şeyi de kaçırıyorsun gibi görünüyor. Lütfen bu konuda bir şeylere takılmayın. Diğer olayları da kendi nezdinizde biraz böyle araştırma içerisinde ya da değerlendirme içerisinde bulunun ki gerçekten sizlere iyi gelecek şeyler olacaktır. Bir de burada Oğlak Burcu ile alakalı bir problem yaşıyorsanız bu problemin başlı başına biteceğini ve daha iyi şeylere odaklanacağınızı, beraber daha iyi şeylere odaklanacağınızı gösteriyor. Ya da iş ortaklıkları yapabilirsiniz sevgili dostlarım. Oğlak Burcu biriyle ki iyi olur. Oğlak Burcu ile gerçekten anlaşabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü sevgili dostlarım, eğer işle alakalı bir durumsa ortak paydada da buluşabilirsiniz diye tahmin ediyorum sizler için. Ve şöyle 12 rakamını görüyorum arkadaşlar. Bu ayın 12'si sizin için çok çok önemli olabilir. Yani burada ayrıca isminde veya soy isminde Lüleburgaz'ın L'si, Ve Çanakkale'nin Ç'si. Evet, bu iki harften birisi varsa isminizde veya soy isminizde ayın 12'si ve 17'si arası sizin için çok önemli olarak görünüyor. İnşallah güzel olan şeyler gelsin o zamanlarda diyelim. Ve burada sevgili dostum, şöyle bir baktığımda yüzünüzü bir buruşturmuşsunuz. Yani bazı olaylar yaşanıyor. Aynı şey gibi, nasıl desem, aynı şeyleri tekrar yaşıyorum deriz ya. Siz aynı şeyleri tekrar yaşıyorum dermiş gibi yüzünüzü buruşturuyorsunuz. Yani yüzü ekşitmek deriz ya. Aynen öyle görünüyor sevgili dostum. İki kişiyle alakalı devamlı bir şekilde aynı şeyleri yapıyorlar diyebilirsiniz. Bakın, biri kadın biri erkek. Devamlı aynı şeyler, aynı konuşmalar, aynı olaylar yaşanıyor. Devamlı aynı şeyleri yaşatmaya çalışıyorlar gibi de düşünebilirsiniz siz bunu. O yüzden sevgili Başak Burcu, bu kişilerle alakalı biraz böyle tepeden bakabilirsiniz. Bunlarla ben aynı şeyleri yaşayamam. Yani zaten hayatları aynı klişe ve ben bu klişe hayata kendimi götüremem diyebilirsiniz arkadaşlar. Bir de balkona çıkmışsınız. Bunu rahat bir nefes almaya yoralım. Çünkü rahat bir nefes alacağınız, bulunduğunuz ortamın çok fazla can sıkıcı olmasından müzdarip biraz böyle kendinizi daha havadar bir olaya sokmanızı gösteriyor sevgili dostlarım. Yani diyeceksiniz ki ben birilerinin olumsuz negatif enerjilerini almak istemiyorum. O yüzden biraz nefes almak istiyorum da diyeceksiniz sevgili Başak Burçları. Ardı ardına gelecek güzel beyaz haberleriniz var sevgili dostlarım. Burada eğer taşınmayla alakalı işleriniz varsa güzel haberleriniz var. Yer bulamıyorsanız yer bulabileceğinizi, birilerinden haber geleceğini gösteriyor burada. Ya da evle alakalı olması gereken işleriniz varsa bunlarla alakalı işlerin yolunda gideceğini gösteriyor. Çok güzel. Ve burada iki dosttan gelecek haber, iki parça haber geliyor. Tekrar yerine haberleriniz çok bol gerçekten. Dostlardan alacağınız güzel haberlerle beraber bir kutlama yapacaksınız. Ne kadar güzel. İnşallah böyle mutlu olacağınız bir haber olsun ki zaten mutlulukla kutlamalar yapılır. Hani hepinizin birlikte yaptığınız kutlamalar sizin gerçekten hayatınızda bu bana iyi geldi diyecek potansiyelde güzel şeyler olacağını gösteriyor burada sevgili dostum. Kartal olması ve genellikle böyle amblemler üzerinde çizilen bir yapı gibi görünmüş burada, sanki böyle yani armalar üzerinde olan tarzda bir şey gibi görünmüş. Çok güzel. Yani burada bir kartal gücü temsil eder bizlere. Keskin düşünmek, keskin zeka ve keskin görüş alanını temsil eder. Siz hayatınızda öyle şeyleri göreceksiniz ki yani av değil avcı oluyorsunuz sevgili dostlarım ve bazı konularda Özellikle iş hayatınızla alakalı konularda doğru alanları görüp doğru alanlara oynadığınızı temsil eder. İnşallah siz doğru alanlarda doğru yerlere oynayacaksınız ki iş hayatınızda doğru düzgün yerlere gelebileceksiniz. Belki de yaptığınız işle alakalı terfi görebilir ya da avans alabilirsiniz, ikramiye alabilirsiniz gibi görünüyor. Evet. Yılan başı görünmüş burada ama beyaz bir yılan olarak gördüğüm için burada bir şifayı yoruyorum sevgili dostlarım. Şifa ile alakalı özellikle baş, migren yani vertigo gibi durumlarla alakalı ilgileniyorsanız 4 vakit içerisinde bu konularla alakalı belki doktorunuzu değiştirebilirsiniz. Yeni doktorları keşfedebilir ve bunlarla alakalı şifa arayışında bulunabilirsiniz. İnşallah şifa aradığınız yerde şifanızı bulursunuz diyelim sevgili dostlarım. Geçmişten gelen bir kişiyle bir görüşme sağlayacaksınız arkadaşlar. Yani geçmişinizde eski dostluklar mı desem, eski arkadaşlıklar mı, belki de eski bir ilişkiniz. Bir araya geleceksiniz arkadaşlar ve bir araya geldiğiniz yerde bir konuşma yaşayabilirsiniz. Eski günleri yad etmek gibi de düşünebiliriz biz buna. Eski günleri de yad edebilirsiniz sevgili dostlarım. Evet. Kayıp bir eşya konusunda birini suçluyor olabilirsiniz. Fakat kişi yapmadığını beyan etse bile gerçekten doğru söylüyor. Yani bu kişi yapmamış. Siz suçluyor olabilirsiniz ama kayıp bir eşya konusunda yapmamış. Belli ki bir yerde mi düşürdünüz, bir yerde mi unuttunuz, artık neyse bu konuyla alakalı bunu unutmanızı söyleyebilirim. Çünkü yani gerçekten kişi yapmamış gibi görünüyor. Evet. Bir köprüden geçiyorsunuz ama köprünün sağlam olup olmadığı konusunda biraz böyle kendiniz endişe duyuyorsunuz. Yani hani bazı iletişimler, bazı ilişkiler güçlü olup olmadığını tam olarak öngöremeyebiliriz. Yani illa ilişkiler dediğimiz şeylerde de işte koca sevgili anlamında ya da eş anlamında düşünmeyelim arkadaşlar. Çünkü şöyle bir durum vardır. Yani bir dostla da güzel bir ilişkimiz vardır, öyle değil mi? Ya da bir arkadaşla da güzel bir ilişkimiz, iş hayatımızda da ilişkilerimiz vardır. Siz burada hani bir şeyden geçmek istiyorum ya da bir şeyle bir ortaklık kurmak istiyorum, ortak paydada buluşmak istiyorum dediğiniz konuda hani bu ilişki benim için sağlam mı acaba diye endişe duyuyorsunuz. Hani neden bu duygu içerisinde olmuşsunuz bilemiyorum. Demek ki karşı taraf size bu güveni mi veremedi acaba? O yüzden belki hani bu köprüden geçmek biraz beni zorluyor ya da çok düşünüyorum diyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet. 3 parça halinde gelecek bir para var diyor. Yani birine bir borç verdiğinizde taksit taksit mi ödüyor acaba? Belki de sizin taksitleriniz var. Taksit taksit ödediğiniz borçlarınız da olabilir sevgili dostlarım. Bunu gösterebilir ama hepsini inşallah ödeyeceksiniz. Ya da taksit taksit gelecek verdiğiniz borçların taksit taksit gelmesiyle beraber parayı toparlayabilirsiniz. Yani biraz taksit taksit olması faiz konusunda sizi biraz zorluyor da olabilir sevgili dostlarım. Bunu da gösterebilir. Bir de bir dikili taş görüyorum. Yani dikili taşın olması şunu gösterir. Geçmişten bu yana dimdik ayaktayım. Birilerinin bana yapmış olduğu davranışlar ya da yersiz konuşmalar beni yıkmıyor. Ben aynı Göbekli Tepe'deki o dikili taşlar gibi dimdik ayakta kaldım. Ayakta kaldım diyebilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz ki Göbekli Tepe'deki oradaki taşlar yani insanın ilk var olduğu yerde ilk başlangıç deriz ya o kısma. İşte aynen oradadır. Yani siz şunu söylüyorsunuz. Ben hayatım boyunca var olduğumdan bu yana hep dimdik ayaktayım. Çünkü güçlü bir tavır sergiliyorum diyeceksiniz sevgili dostlarım birilerine karşı. Dimdik ayakta olduğunuzu göstereceksiniz. Evet sevgili dostlarım, şöyle bir de tabağınıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Bir emek harcıyorum ve bu emeğin karşılığını bekliyorum dostlarım. Bunları yapmak ücretsizdir. Ücretli bir şekilde destek olmak istiyorum derseniz aşağıda teşekkürler butonu var. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Ayrıca sevgilerimi iletiyorum. Canı gönülden sizleri kucaklıyor ve sevgilerimi sizlere iletmek istiyorum buradan. Evet, şöyle bir bakıyorum tabağınıza. Evet. Şöyle göstermek istiyorum dostlarım. Sizler de görün lütfen ve ben de hemen yorumlarımı sizin için yapıyorum sevgili Başaklar. Evet. Şimdi dostlarım bir haber geliyor. Çok güzel bir haber. Bakın haber uçmuş bir şekilde size gelecek bir haber. Vallahi haber haber haber. Yani demek ki çok iletişimi kuvvetli bir zamana gireceksiniz ki çok fazla haberin gelişi var sevgili dostum. Bu haberle birlikte ayaklanabilirsiniz. Ayağa kalktım. Ne zamandır bu haberi bekliyordum. Ayağa kalkıyorum ve hemen icraate geçiyorum diyeceksiniz. Yani icraatte bulunacağınız bir konu, harekete geçeceğiniz bir konu ve bir haberin olacağını gösteriyor burada sevgili dostum. Dört yapraklı yonca çıkmış ki her zaman çıkacak bir şey değil. Yani fallarda her zaman çıkmaz. Ve burada siz şansı yakalayacaksınız. Belli ki ayaklandığınız konularla alakalı işleriniz şansla ve güzellikle yürüyeceğini söylüyor burada. Şans tepenizde, şans üzerinizde. Ama şans üzerimde diyerekten de her şeyi bir anda pat diye atlamayın sevgili dostlarım. Burada hızlı hareket ettiğiniz konularda da biraz böyle aksilikler yaşayabilirsiniz. Yani yolunuza ufak taşlar çıkabilir. Olabilir. Ufak taşlar hayatınızı şekillendirir, merak etmeyin. 515 rakamı yazılı burada. 515 rakamı bize şunu gösterir. Hayatınızda kendinizle alakalı bir şeylerin tamamlanacağını temsil eder. Çünkü 5 ve 5, yani şimdi iki el olarak düşünün. 5 burada, 5 burada tamamlanır, öyle değil mi? Ve bir de ortada olduğu için hayatınızla alakalı konularda tamamlanmışlıklar yaşanacak. Ya da bir rakamı bizlere neyi temsil eder? Allah'ın varlığı ve birliğini temsil eder. Ve burada sevgili dostum, belki de siz Allah'a dua ettiğiniz ya da Tanrı'ya dua ettiğiniz yerde bazı şeylerin tamamlanacağını da göreceğinizi söyleyebilirim. Belki dileklerin tamamlanması gibi durumlarda olabilir diyor burada. Ve sevgili dostum, bir ay var ama aydan su akıyor. Şimdi şöyle bir şey, bir kadından alacağınız bir fayda, özellikle isminde veya soy isminde Şanlıurfa'nın şeysi olan bir kadından alacağınız bir fayda var sevgili dostlarım. Bu fayda size iyi gelecektir. Ayrıca yanında da üçgen çıkmış. Yani eril ve dişil enerjinin bir buluşması gibi düşünebiliriz biz bunu. Sevgili dostlarım, eril ve dişil enerji buluşuyor ve ortak paydada bir karar çıkıyor belli ki. Belki evlilikte bir karar vereceksiniz. Belki iş hayatınızla alakalı kararlar, belki aile hayatıyla alakalı kararlar verebilirsiniz. Eril ve dişil enerjinin toplanması gibi bir durumda. 44 rakamı çıkmış. 44 rakamı 44 yaşındaysanız keskin bir şekilde bazı ilişkilerin bitişini yaşayabilirsiniz. Yani bu olayı keskin bir şekilde bitiriyorum diyebilirsiniz. Bir bıçak gibi kesip atmak gibi düşünebilirsiniz. Bir şeyleri kesip atıyorum diyebilirsiniz. Hani bu kişi evladınız da olabilir, çocuğunuz da olabilir sevgili dostlarım. Eğer 44 yaşındaysa. Anahtarla alakalı bir konuyla isminde veya soy isminde ne derler? İsminde veya soy isminde Zafer'in Z'si diyorum sevgili dostlarım. Bu kişiyle alakalı size ev konusunda yardım edecek bir durum var diyor. Arkadaşlar, evle alakalı problemleriniz varsa, anahtarla alakalı özellikle problemleriniz varsa bu kişi size yardımcı olacak gibi görünüyor. Bir de böyle bir ne derler, fincan var ama fincanın üzerinde bayağı duman tutuyor. Demek ki çok sıcak. Şimdi sıcakken bir şeyi içemezsiniz. Ağzınız yanar, öyle değil mi? Siz biraz bekliyorsunuz. Belli ki bu konuda da bir bilgi sahibisiniz. Yani bir şeyin tadını almak istiyorum ama beklediğimden ya da soğuduğundan emin olmam lazım ki ona göre o şeyi içmem lazım diyorsunuz. Yani siz bir şeyi bekliyorsunuz. Fayda sağlayacak bir şeyin sizin için olgunlaşmasını ve olur kıvamda olmasını bekliyorsunuz diyor sevgili dostlarım. Çok zekice davranışlar sergiliyorsunuz gerçekten. Şöyle Bir de kartlarımızla devam edelim. Sizin için melek kartlarımı açmak istiyorum. Melek kartlarımız bakalım bizlere neyi söyleyecek dostlarım. Sizler de tekrardan niyetlenebilirsiniz arkadaşlar. Niyetlerinizde bakalım neler çıkacak. Şöyle bir görelim arkadaşlar. Evet. Harika. Çiçek gibi bir vakit. Çiçekler güzeldir. Hayatınızda da çiçek gibi şeyler olacak. Ama geçici bazı hisleriniz var ve bundan korkuyorsunuz. Hayatımda seçenekler var ama geçici hisler olmasından korkuyorum. O yüzden duygusal kararlar vermek istemiyorum. Biraz daha sabretmek benim hayatımda var ve başarılı olmak için sabretmem yolunda biraz ilerlemem lazım. Değişimleri istiyorsam bazen yalnız kalmaya da ihtiyacım var diyebilirsiniz. Şimdi yenilikler kapınızda. Tüm kötü enerji temizlenecek. Yani kötü enerjiler, kötü olumsuzluk ne varsa onlar hayatınızdan temizleniyor sevgili Başak Burcu. Yeni umut vaat eden durumlarınız var. Güzel haberleriniz inşallah yolda. Vallahi anlattığım gibi. İnanın fincanın içerisinde ne haberler varsa aynen burada kartlarımıza başladık. Bu aralar vereceğin kararlara dikkatli olmalısın. Geçici hisler için vereceğin kararlar seni ilerleyen dönemlerde zora sokabilir. Geçici hisler için değil, kalıcı durumlarla alakalı odaklanman lazım. Ne dedik sizlere? Fincan var. O fincanın içindeki suyu içebilmek için soğumasını bekliyorsunuz dedik. Bu da sabrı temsil eder. Ve önünde birden fazla yolunu değiştirmene vesile olacak seçeneklerin var. Seçtiğin kaderini belirleyecek. O yüzden seçtiklerine doğru kararlar vermen lazım sevgili Başak. Oldukça temiz kalplisin. Temiz kalplilikle verdiğin kararların var. Olaylara karşı yoğun duygular besliyorsun. Aşk hayatında seni duygusal ve güzel günlerde bekliyor. Yani duygusal illa böyle ağlamak gibi düşünmeyin. Duygusal hisler, kimyasal çekimler gibi de düşünebilirsiniz siz bunları. Ve yaşadığın kötü olaylara karşı sabretmelisin. Fevri davrandığında olaylar daha kötüye ilerleyebilir. Ne dedik? Çok fazla fevri davranma. Yani bir anda hızlı hareketlerde bulunma demiştik tabanda. O yüzden yavaş hareketlerle doğru kararlar. Bu aralar uzun zamandır uğraştığın işlerden olumlu sonuçlar alacaksın. Başardığında harcadığın onca emeğe ve zamana değdiğini sen de göreceksin. Yani emek ettim ve zamanla, sabırla ilerlediğim konuların mükafatını aldım diyeceksin sevgili Başak. Ve kendini değiştirmelisin. Geçmişi unutup yeni bir sayfa açarak devam etmelisin. Geçmişte yaşayamayız çünkü geçmiş artık bitti. Geçmişi tekrar canlandırmak aynı karma içerisinde yaşamayı temsil eder. O yüzden aynı karma içerisinde kendinizi o silsilenin üzerine atmayın lütfen. Eğer geçmişe takılı kalırsan hep aynı hatalarla karşılaşırsın.
Kendini çok yalnız hissediyorsun. Yaşadığın olaylar seni epeyce yormuş da olabilir. Artık yalnızlığın sana daha iyi geldiğini hissettireceksin. Çünkü bazı konularda yalnız olmak iyidir sevgili dostlarım. Yalnızlık bazen bizlere doğru kararlar vermek için, doğru yolda ilerlediğimizi görmek için güzel bir fırsat olabilir. Şimdi bir de işaret kartımıza bakalım. İşaret kartımızda neler söyleyecek bizlere ilerleyen zamanlar için. Evet, birlik ve bütünlük diyor. Çok güzel. Kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı. Çünkü insan kendiyle barışık olmadığı zaman yeni doğmuş gibi olmaz, öyle değil mi? Yani böyle daha zor bir süreç atlatmaya çalışır. Sancılı olur yani o süreç. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar artık sona erdi. Kendini tam bir ve bütün hissetme vaktidir. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden inşallah kurtulacaksın. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak inşallah iyileşeceksin. Evet sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, Ay ve Güneş Burcu Başak olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Enerjiniz benimle uyum sağladığını düşünüyorum ve sizlere tüm güzel ve olumlu enerjilerimi sunmuş bulunuyorum. Umarım sizler de bu güzel enerjimden almış oluyorsunuzdur. Sağ olun, var olun. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki FAL Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.